Bravo kedi. Oyuncak mı yaptınız kendinize? Bravo kediler, bravo. Gece oyuncağı mı oldu bu kedi? Patır patır oynuyorsunuz. Deminden beri. Bir tanesi de kızışması geldi siyah. Kibar kibar kızışıyor. Bravo kedi, bravo, aferin. Kibar kibar kızış da ses olmasın da rahat geçirelim, oldu mu? Gün gelir sana bir tane koca buluruz. Aşama aşama. Önce bu kısırlaşanın sağlık durumu nasıl bir görelim. Sonra diğer kısırlaşan kedi gelsin. Onun sağlık durumunu görelim. İstenmeyen yavrular çok güzel ama buraya kedi evine gelemeyeceği için onlar sahiplensin. Ondan sonra bakarız. Şans eseri sen de hamile kalsaydın da seni de götürseydik ve veterinere, hem doğurtup hem yavrulara bakıp. Gerçi doğurmasını ben yapıyorum. Hep hafta sonu denk geliyor. Gece doğumlar. Ertesi gün ben götürüyorum veterinere. Bravo kedi. Bravo. Onun için şans eseri doğursaydı sen de şimdi hamile kalıp veterinerde götürdükten sonra kısırlaşırdı. Olsun, acelesi yok kedi. Sözde 3-5-10 yıl sonra anca kısırlaşmayan kedilerin kadınsal sorunları oluyormuş. Evet. Bravo kedi oldu. Onun için sıkıntı yok. Sen daha bir yaşını yeni bitirdin. İkinci seneye daha var. Zaten öyle her seferinde doğuramazsın. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir dünya. Bravo kedi. 10 numara 5 yıldız. Oyna yavrum, oyna. Aferin pis, oyna. Bravo. Siz oynayın kediler, oynayın. Takır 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 takır. Bravo. Okey. Aferin siz. Thank you very much.